Selamlar. Bugün son zamanlarda öne çıkan mesleklerden bir diğerini tanıtıyoruz. Diyetisyenlik hakkında bir video olacak. İzleyicilere faydalı olmasını umarak yaklaşık 4 yıldır bu işi yapan ve artık alanda uzman haline gelen bir diyetisyenle röportaj yaptım. Ve yine sizin için bir video derledim. Sorulara çok ayrıntılı, çok uzun, çok güzel cevaplar aldım. Uzatmadan hemen videoya geçelim ve iyi seyirler diyorum. Aslında diyetisyenlerin görevlerini hepimiz biliyoruz ama ben yine de bu soruyu sordum. Diyetisyenlerin görevleri neler diye sordum. Bu arada sadece meslekten değil, bölümden de, beslenme ve diyetetik bölümünden de bahsedeceğiz. Kişiye özel beslenme programı hazırlamak, obezite gibi sağlığı ciddi anlamda tehdit eden hastalıkların tedavi sürecine katkı sağlamak gibi görevleri vardır. Halk arasında beslenme uzmanı ve beslenme danışmanı olarak da biliniyorlar. Biraz bölüm hakkındaki genel bilgilerden bahsedelim. Bilindiği gibi bu bölüm 4 yıllık bir lisans programı. Bölümde öne çıkan derslere beslenme ilkeleri, toplu beslenme, besin kimyası ve biyokimya gibi dersler örnek olarak gösterilebilir. Bölümün keyifli olduğu söylenebilir ama basit bir bölüm olduğu söylenemez. Burada kendi öznel düşünceleri tabii ki. Ayrıntılı bir bölüm olduğu için düzenli ve programlı çalışmayı gerektiren bir bölüm diyebilirim dedi. Yani yoğunmuş dersler açıkçası. Zaten 4 yıllık lisans programları ön lisans programlarına göre oku oku bitmez şeklinde oluyor biraz da. Yani bu bölümün çok da basit bir bölüm olmadığının altını çizdi. Peki bu bölümü okumak isteyenlerin nelere dikkat etmesi gerekir? Malum hem mesleğe hazırlanmadan önce hem bu bölüme hazırlanmadan önce ciddi hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Bölüme hazırlık aşamasında diyetisyenlikle ilgili geniş çaplı bir araştırma yapmak önemli. Çünkü bölüm keyifli gelse de mezuniyetten sonra kamuda çalışma hayali için farklı bir yol izlemek gerekiyor. Burada tabii kamuda çalışmanın daha zor olduğundan bahsetti. Bu aşamada en önemli nokta KPSS. Ancak bu mesleğe sadece devlette çalışırım ve sabit bir gelirim olur düşüncesiyle yaklaşmamak lazım. Diyetisyenlik kamudan ziyade özel sektörde öne açılan mesleklerden biri haline geldi. Şimdi o kendi kliniğini açmış bu arada. Özelde çalışıyor, devlette değil ve aslında kendi kliniğini açmanın ne kadar iyi olduğundan bahsetti. Kamuda çalışmak için açıkçası KPSS'ye bile hiç girmedim dedi yani. Bir süre sonra kendi kliniğini açıp önce online danışmanlık yapıp kendi danışanlarını ve çevresi genişledikçe daha çok danışan alıp bu şekilde işi ilerletmiş. Yani gayet güzel bir kliniği var bu arada. Eğer isterse ilerleyen zamanlarda yorumlarda ismini de verebilirim. Ama şu an yüz yüze röportaj yapmadığımız için öyle çok açık bir şekilde isim vermek istemedim. Zaten sosyal medyada biliyorsunuz çok popüler diyetisyenler var. Bu işin reklamını da güzel yapabiliyorlar gerçekten. Yani devlet bünyelerindeki diyetisyenlere çok kolay bir şekilde ulaşamayabilirsiniz ama kendi kliniğini açan, bu işi hem online danışmanlık yaparak sürdüren insanlara sosyal medyadan tek tıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj. Bundan da uzun uzun bahsetti.
Peki onkolojik diyetisyenlik nedir? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyordum. Aslında biraz da bir diyetisyenden bu sorunun cevabını almak için sordum. Onkolojik diyetisyenler kanser hastalarına özel beslenme programı hazırlarlar. Bu hastaların beslenme programlarını düzenleyerek kemoterapi ve radyoterapi gibi sancılı tedavi süreçlerini büyük oranda desteklerler. Sağlık kuruluşlarının onkoloji servislerinde görev alırlar. Bunu da dipnot olarak düşmüş oluruz. Peki devlet hastanelerinde çalışan diyetisyenlerden nasıl randevu alınır? Yani normal bir doktora randevu alır gibi mi? Evet dedi, aynen öyle. Randevular MHRS ve Alo 182 üzerinden alınabiliyor. Doktorun yönlendirmesiyle aciliyeti olan hastaların randevu almasına da gerek kalmayabiliyor. İşte aciliyeti olan hastalar yatılı hastalar gibi. Bu hastalar randevu almadan da diyetisyenlerle görüşebiliyorlarmış devlet hastanelerinde. Peki bu bölüm ve meslek revaçta mı? Evet, son zamanlarda bölümün ve mesleğin popüler hale geldiği söylenebilir. Özellikle sosyal medyada en çok öne çıkan mesleklerden biri diyetisyenlik. Online danışmanlık hizmeti sunması da hem diyetisyenler hem de bu hizmetten yararlanmak isteyenler için pratik oluyor dedi. Peki diyetisyenlerin çalışma alanları nereler? Biliyorsunuz sadece özel kliniklerde ya da devlet hastanelerinde çalışmıyorlar. Aslında geniş bir çalışma sahaları var. Özel klinikler, hastaneler, devlet hastaneleri, şehir hastaneleri ya da özel hastaneler, spor merkezleri ve halk sağlığı kurumları, bunlar öne çıkan yerler. Örneğin sporcuların beslenme programlarını hazırlayan diyetisyenlerin unvanı sporcu diyetisyenidir. Hastane gibi sağlık kuruluşlarında çalışanların unvanı klinik diyetisyendir. Yüksek lisans ve doktora yaparak alanda uzman haline gelenlerin unvanları da doktor veya uzman oluyor ve bu unvanları alarak farklı alanlarda görev yapabiliyorlar. Peki bu alanda yüksek lisans ve doktora yapmak avantajlı mıdır diye sordum. Aslında bu da çok merak edilen bir soru birçok bölüm için. Özellikle lisans programlarında bazılarında yüksek lisans yapmanın artıları oluyor, bazılarında gerek yok şeklinde düşünebiliyoruz. Peki bu bölüm için neler söylenebilir? Elbette dedi. Alanında uzman haline gelenler daha popüler oluyor ve tercih edilme şansı da yükseliyor. Kariyerinde daha da başarılı olabilir. Ben mezuniyetten sonra yüksek lisans yapmadım ama zamanla bu konuda fikrim değişebilir. Yani KPSS'ye girmeyi hiç düşünmedim ama yüksek lisansı düşündüm dedi. Ayrıca yüksek lisans artı doktora yapmak akademik kariyer isteyenler için de önemli. Tamamlanan eğitimin ardından üniversitelerin ilgili bölümlerinde öğretim görevlisi olmak da bir seçenek dedi. Çok kritik bir soru. Bu mesleği tercih edenler için devlet bünyesinde çalışmak mı daha avantajlı yoksa özel sektörde çalışmak mı daha avantajlı diye sordum. Esasında her ikisinin de avantajları ve dezavantajları var ama özel sektörün bu meslek açısından daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Normalde tam tersi olur. Bu arada devlet bünyesinde çalışan arkadaşları da varmış. Onlara da geleceğim. Ama özel sektörde hem esnek çalışma saatleri hem online danışmanlık hem de kendi iş yerinizin keyfini çıkarma açısından daha çok fırsat olduğunu söyleyebilirim.
Devlet hastanelerinde sabit bir geliriniz ve çalışma saatleriniz olur ama kendi kliniğinizi açarsanız veya online danışmanlık yaparsanız kazancınızı arttırabilirsiniz. Üstelik özel sektörde çalışmak daha çok çevre edinmek ve sosyalleşmek açısından da daha yararlı oluyor. Açık konuşmak gerekirse devlet bünyesinde çalışan arkadaşlarımın maaşlarını öğrendikten sonra bir hesap yaptım ve onlardan daha fazla kazandığımı fark ettim dedi. Devlette çalışan diyetisyenlere ulaşmak da her zaman kolay olmadığı için danışanların çoğu online hizmet almak veya kendi kliniğini açan diyetisyenlerle görüşmek isteyebiliyor. Peki atanmak için KPSS'den en az kaç puan almanız lazım? Bu soruyu en az 85 puan şeklinde cevap verebilirim. Ancak son yıllarda atama puanları epey yüksek, yani 90 puandan falan bahsediliyor dedi. Devlet bünyesinde çalışmak isteyen herkesin düzenli olarak taban puanlarını kontrol etmeleri lazım. Tabii ki bu puanlar aslında her sene değişiyor ama son zamanlarda gerçekten her memuriyet için puanlar çok yüksek. Peki diyetisyenlerin ortalama maaşları ne kadar? Net bir rakam vermemiz zaten mümkün değil. Bunu önceki videolarda da söyledim ama aşağı yukarı diye birazcık bahsedeceğiz. Devlet bünyesinde çalışan diyetisyenlerin maaşları çalıştıkları kuruma bağlı olarak değişiklik gösterir. Ama yapılan son zamlarla 50 bini aştığı söylenebilir. Net bir rakam vermek pek mümkün değil. Özel sektörde kişinin çevresine, ne kadar yoğun çalıştığına ve hangi muhitte bulunduğuna bağlı olarak kazandığı maaş değişiklik gösteriyor. Biz seans başına ücret aldığımız için kazancımız aylık sabit bir maaştan ziyade günlük oluyor dedi. Bu röportajı yaparken aklıma şu geldi. Ben henüz 19 yaşlarındayken işte üniversiteye hazırlandığım dönemde İstanbul'da Nişantaşı'nda bir diyetisyenin yanına gitmiştim iş görüşmesi için. Ve gerçekten onun bulunduğu muhit, yani o da genç bir erkekti. Çok da hatırlamıyorum adını falan ama yani kim olduğunu unuttum artık. Kliniğine baktığımda, kliniğinde çalışanlara ve kliniğe gelenlere baktığımda gerçekten bu işten iyi para kazandığını gördüm. Daha ilk bakışta gördüm. İşini tam oturtmuştu. Çok temiz, çok güzel bir klinikti ve çok lüks bir yerdeydi. Tabii oraya gelen gidenler de bellidir. Yani daha çok sosyetik dediğimiz insanlar o tarz diyetisyenlere gidiyor. Haliyle o muhitteki diyetisyenler örneğin İstanbul'un herhangi bir yerindeki diyetisyenlere kıyasla daha iyi para kazanabiliyorlar. Ve oradan çevre yaptıkları için yine o ona söylüyor, o ona söylüyor derken kazançları artıyor. Yani bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle özel sektörde her diyetisyen tabii ki aynı parayı kazanmıyor. Devlette bu aşağı yukarı aynıymış. Peki bu mesleğin avantajları nelerdir? Birden çok çalışma alanı bulunması bence bir avantaj dedi. Yaptığınız iş aynı ama birçok seçeneğiniz var. Kendi kliniğinizi açıp kendi iş yerinizin keyfini çıkarmanız da bir avantaj olarak gösterilebilir. Sürekli gelişen bir meslek olduğu için önü açık, çevre edinme ve sosyalleşme açısından da avantajlı olduğunu söyleyebilirim dedi. Peki dezavantajları neler diye sordum.
KPSS puanları yüksek ve atama az. Bu durum kamuda çalışmak isteyen her diyetisyen açısından büyük bir dezavantaj. Özel sektörde inanılmaz bir rekabet var ve sürekli güncel kalıp çevre edinmek zorundasınız. Bu açıdan stresli olabilir. Halk arasında kalıplaşmış her şeyle mücadele etmek zorundasınız. Siz bu işin eğitimini almış biri olarak püf noktaları söylersiniz ama insanlar internette okudukları ve ekrana çıkanlardan duydukları şeyleri uygularlar. Bununla baş etmek de zaman zaman zor olabiliyor dedi. Örneğin ben bir diyetisyen olarak işte danışana fikir veriyorum, bir şeyler söylüyorum, bir beslenme programı hazırlamaya çalışıyorum ama işte o şey diyor, Canan Karatay böyle demedi. İşte ekrana çıkan o diğerleri, isimleri artık şu an tam hatırlayamıyorum. Şu hocamız geçen televizyonda konuşuyordu, öyle demiyordu gibi şeyler söylüyorlarmış. Yani bu tür şeylerle uğraşmanın da açıkçası bir dezavantaj olduğundan uzun uzun bahsetti. Şu kağıttan okudum. Kağıdın geldiği hale bakar mısınız? Dün röportajı dün yaptım ve dün feci bir yağmur yağdı. Çantam açık kalmıştı. Eve giderken aniden yakalandım. Kapattım ama artık çok geçti, yani ıslanmış. Neyse ki okunabilir vaziyetteydi. İşimi gördü sonuç olarak. Bu röportajı da böyle tamamlamış oldum. Aslında dediğim gibi röportajlar çok uzun sürüyor. Diğer videolarda da söylüyorum ama ben videoların çok uzun olmaması için elimden geldiği kadar kırpıyorum. Epey bir düzenliyorum o aldığım ses kayıtlarını. Ortaya 2 sayfalık ya da tek sayfalık şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Umarım izleyenlere faydası olur. Tek bir kitleye değil aslında. Hem diyetisyen olmak isteyenlere hem beslenme ve diyetetik okuyanlara ya da bu bölümü seçmeyi düşünenlere, herkese hitap etmesini istedim. O yüzden bölümden de bahsettim. Yine diliyorum faydalı olur. Umarım keyif de almışsınızdır izlerken. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.